Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, Türk futbolunu konuşacağız, Galatasaray'ı konuşacağız, gündemi konuşacağız. Biliyorsunuz bir milli araya girdik ve on iki gün boyunca Galatasaray'ın maçı yok. Bu bizim için açıkça söyleyeyim en büyük problem. Neden maçların olmaması bizim içimizde bir boşluk hissiyatı yaratıyor. Bir boşluğa düşüyoruz. Sanki böyle sevgilinizden, eşinizden ayrılırsınız ya, o boşluğa düşersiniz ya. Biz de on iki gün boyunca Galatasaray'ın maçının olmadığı bir dönemde resmen bir boşluğa düşüyoruz. Olsun, her gün Galatasaray'ın maçı olsun. Evet sevgili arkadaşlar, izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Galatasaray Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam ederken sağdan soldan saldıranlara da gerekli bir cevabım var. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Yarın küçük bir operasyon geçireceğim, bir ameliyatım var. Sabah sekizde gireceğim. Dualarınızı bekliyorum. Ee, sonuç olarak anestezi alacağız. Entübe olacağım. Küçük bir operasyon. Ama e, iki gün e, kalacağım hastanede. Şöyle söyleyelim. Yaklaşık bir on gün kadar belki bir yayın video olmayabilir. E, bundan dolayı lütfen şimdiden e, bana kızmayın. E, geçerli bir nedenim var çünkü. E, on gün sonra tekrar yayınlara ve videolara geri dönmüş olacağım ama eğer bir problem yaşamazsam e, görsel anlamda e, tabii ki e, videolarımıza devam ederiz. Evet, Galatasaray Samsunspor'u üç iki mağlup etti. Ligde yoluna dolu dizgin devam ederken, namağlup Galatasaray yoluna devam ederken itici mi itici birileri açıklama yapmaya devam ediyor. Geçen sene Selahattin Baki vardı. İnanılmaz itici bir adamdı. İnanılmaz. Şimdi onun yerine Acun Ilıcalı aldı. Ondan daha itici. Bu Selahattin Baki'den daha çok biliyormuş gibi tavrında. Niye? Çünkü muhabirlik falan var ya, böyle diksiyon daha böyle iyi. Daha çok saldırı modunda olan bir insan. Çünkü sağdan soldan işte e, saldırıyor. Şimdi Acun'a diyeceğim şey şu. Şimdi diyor ya, yok sizi kaybetti, e, yapım var o zaman. Yok şu kaybetti yapım var. Biz kazandık yapı yok mu anlamına geliyor. Hayır kardeşim. Sen kazansan da kaybetsen de her maçtan sonra yapı var diye ağlıyorsun. Şimdi bu yapı dediğin şey ne biliyor musun? Hani diyorsun ya bizim golümüzü iptal etmeye çalıştılar. Kardeşim senin var Sivas maçında. Bak Galatasaray maçını konuşamıyorum. Niye? Her hafta gündem oluyorsunuz. Senin futbolcun elle temas edip rakibin üstüne çıkıp e, golü atarken elle teması olmasına rağmen var diyor ki Kadir Sağlam bir gel bu pozisyona bak diyor. Kadir Sağlam diyor ki hayır diyor, ben el göremiyorum diyor. Gayet doğal bir pozisyonda. Ya rakibin üstüne basmışsın. Top ele geliyor zaten. Koluna çarpıyor zaten. Nasıl olur da bu golü iptal etmezsin? Fenerbahçe kazansın kaybetsin fark etmez ama sonuçta rakibin direncini kırıyorsun. bir sıfır öne geçiyorsun. Sonra çıkmış utanmadan, bak yüzü de kızarmıyor. Acun çıkmış diyor ki ya diyor bizim golümüzü iptal etmeye çalıştılar.
Kardeşim senin orta hakemin, V A R hakemin, orta hakemin Kadir Sağlam zaten senin ee, iki sene önce Ziraat Türkiye Kupanı almanı sağlayan adam. Nasıl mı? Galatasaray Başakşehir maçında Türk Telekom Arena'da o zaman işte şimdiki Rams Park'ta Galatasaray'ın stadında Galatasaray doğrayıp maçı Başakşehir'e veren Kadir Sağlam değil miydi? Ne oldu? Dolaylı olarak Kadir Sağlam sayesinde Başakşehir finale çıktı. Fenerbahçe Başakşehir'i yenip Ziraat Türkiye Kupası'nı aldı. Son on yıldaki tek kupası. Yani Galatasaray sahada doğranmasaydı finalde Fenerbahçe Galatasaray'ı belki de yenemeyecekti. Ki yenemezdi zaten. Şimdi böyle bir ortamdan bahsediyoruz. Sadece diyor ki işte V A R'daki yapıydı. Değil kardeşim. Bir yapı varsa o da Galatasaray'ın galibiyetini engellemeye çalışan, Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkını kapatmaya çalışan, ligdeki yarışı kızıştıran, işte yayıncının reklamcının kazanmasını sağlayan, Galatasaray'ın farkı açmasını engellemeye çalışan yapıdır. Başka bir yapı yok Türkiye'de. Galatasaray Samsun maçında olmayan iki tane penaltı verildi rakibe ve böylesi bir günde. Bakın on Kasım. on Kasım Cumhuriyetimizin ilk adımlarının atıldığı Samsun'dan bahsediyoruz. Samsun'u temsil eden Samsunspor takımı eğer kazansaydı ve on Kasım'da arkadaşlar ya, on Kasım'da ne diyor Atatürk'ümüz? Sporcuya sahip çıkan bir kurucumuz var. Yani atamız sporcunun işte ahlaklısını, çevikliğini severken, e, spora bu kadar değer verirken onun ölümünün yıl dönümünde böyle bariz hakem hatalarının olması da yakışmadı. Samsunspor çıkıp hakemler hakkında saçma sapan açıklama yapıyor. Yapmayın. Yapmayın çünkü iki penaltı da penaltı değildi. Davinson Sanchez e, pozisyonu kesinlikle penaltı değil. İkincisi devam ediyorum. Nelson'un itme pozisyonu. Abi bundan sonra her itmede faul ve penaltı vereceksin. Faul penaltı, faul penaltı. İtmede vereceksin. Ne diyor Fırat Aydınus? Galatasaray'ın aleyhine altı tane hata var diyor. Bak unutmayın. Galatasaray'ın aleyhine, aleyhine yani Samsunspor'un lehine olmuş oluyor bu. E o zaman Samsunspor'un yaptığı açıklama saçma sapan bir açıklamaydı. E Galatasaray'ın aleyhine altı tane hata yapıldığını söyleyen kişi Acun'un kanalı olan T V sekizde, T V sekiz buçukta yayın yapan eski hakem Fırat Aydınus. Aynı hakem Fırat Aydınus dün akşam çıkıyor bir radyo programına konuk oluyor ve orada bunu kullanıyor. Tekrar diyor ki Galatasaray'ın aleyhine altı tane net hata var diyor. Adamın konuşmasını bölüyorlar. Kim bölüyor? Yapı dediğimiz kişiler. Madem siz madem bu kadar eleştiriye açıksınız, madem hodri meydan diyorsunuz, madem her şeyi konuşalım diyorsunuz, o zaman niye bu adamın konuştuklarını Kesiyorsunuz. O zaman bu adamın işine büyük ihtimalle son vereceksiniz. Niye? Doğruları konuştuğu için. Yani siz diyorsunuz ki Fenerbahçe'nin e, lehine yapılan hataları konuşmasın. Aleyhine yapılan hataları konuşsunlar. Galatasaray'ın da aleyhine yapılan hataları kesinlikle konuşmayacaksınız. Ama Galatasaray'ın lehine yapılan hataları mutlaka konuşun diyorsunuz. E sonra diyorsunuz ki biz adalet istiyoruz, ayrıcalık istemiyorsunuz. Bu yaptıklarınızla bu hakemin konuşmalarını keserek, laflarını bölerek, işte e, radyo konuşmasını keserek sen adalet arayamazsın. Sen ayrıcalık istersin. Bekleyeceğiz. Fırat Aydınus'u takip edeceğiz. Sadece Fırat Aydınus değil. Şimdi e, gelelim e, bir şahısa. Şimdi bu şahıs e, zamanında FETÖ'yü e, savunan, savunan kişi, tamam mı? Serdar Ali Çeliker. Şimdi bu zamanında FETÖ'nün iki tane mensup üyesini övüyor. Övüyor da övüyor, övüyor da övüyor. Yazısı var. Yazısı var. Habertürk köşe yazısı, evet Habertürk'tü pardon. Habertürk'te evet köşe yazarlığı yaptığı dönemde onun şeyi var, yazısı var. İki tane FETÖ mensubunu uyarıyor. Şey övüyor pardon, özür dilerim. Övüyor. Şimdi bu adam kendi bilmez şahıs Muslera'ya saldırıyor. Neymiş? Muslera Covid döneminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şikayet etmiş. Can güvenliğimiz yok diye. Sana ne kardeşim? Cumhurbaşkanını veya muhalefeti savunmak sana mı kaldı? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı kendini de savunabilir, ülkeye de yeri geldi mi savunabilir. Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor kardeş? Sen niye bu kadar gittin de hani e, kendini iyi göstermeye çalışıyorsun iktidara? Bir yerlere mi gelmeye çalışıyorsun? Amacın bu mu? Anlamadım ki. Yani sen zamanında FETÖ mensuplarını övmüş bir insan olarak Muslera'nın Erdoğan hakkında söylediklerine laf etmeye cüretinde bulunamazsın. Bulunamazsın sen. Yani sen e, söylediklerinle RTÜK tarafından ceza almış, bir, bir ay boyunca e, yayınlara çıkmama cezası almış bir kişisin. Ve üstüne üstlük sırf seni kanallara çıkartmak için farklı farklı kanallar kuruluyor YouTube ekranlarında. Abi izlemeyin bu adamları. Bak izlemeyin abi, izlemeyin. Yani bunlar Galatasaray'ın düşmanı. Düşmanı başka bir şey değil abi. Net söylüyorum yani Galatasaray'ın aleyhine altı tane penaltı verilmiş. Bak kolay değil. En çok penaltıdan gol yiyen takım Galatasaray ve Konyaspor. Bu sezon Galatasaray'ın aleyhine altı tane penaltı verilmiş ya. altı penaltı. altı da gol. Peki bunu Fenerbahçe söyleyebiliyor mu? Söyleyemiyor. Fenerbahçe hep lehine penaltı veriliyor çünkü. Bakın arkadaşlar, o kadar büyük bir yapı var ki bu yapıyı, bu çarkı Galatasaray'ın aleyhine çevirmeye çalışıyorlar ve e, zaman zaman da bunu yapıyorlar. Mesela Samsunspor maçında denendi. İki tane olmayan penaltı verildi. Samsunspor bir gol atsa Buyurun cenaze namazına derdik. Evet, Galatasaray'ımız dört gün boyunca e, izin yapacak. Cuma günü top başı yapacak. E, ondan sonra da Bodrumspor maçı hazırlıklarına e, başlayacak. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Yaklaşık beş altı gün sonra görüşmek üzere diyelim. E, abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın. Sponsorumuz golvar nokta com'a teşekkürler. Köşe yazılarımı golvar nokta com'da okuyabilirsiniz. Hoşça kalın.
Gol Var sundu.